İlk gözden çıkarılan yine öğrenciler oldu her zamanki gibi.
Bu karar kesinlikle öğrenciler için çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Şu an çünkü geçen pandemi döneminden de yaşadığımız gibi uzaktan eğitim hiçbir şekilde faydalı olmuyor. Hiçbir şekilde yararlanamıyoruz. Bunun yerine eğitime tamamen ara verilebilirdi. Yani dönem dondurulabilir ve seneye devam edilebilirdi. Çeşitli yani öncelik öğrencilerden fedakarlık değil de oteller olur, daha hizmet binaları olur. O şekilde yararlanılabilirdi. Keşke öğrencilere daha fazla önem verilse.
Yani açıkçası ben kararı uygun görmüyorum. Çünkü bir ülkenin refah seviyesini ve gelişmişlik düzeyini eğitim belirler. Ülkemizde eğitimin bu denli bu seviyede olmasına rağmen yurtların kapatılması hiç hoş değildi bence. Ona rağmen paralı otellerin, misafirhanelerin açılması bence daha mantıklı bir karar olurdu.
Kardeşim burada okuyor. Bir kardeşim de Hacettepe'de okuyor Ankara'da. O da aynı yurdu boşaltacak. Nasıl olacak böyle uzaktan eğitim? 2 yıl zaten pandemide kaybetti bu çocuklar. Yani hadi bölümlerin yarısını geçtim. Doktor nasıl okuyacak? Uzaktan nasıl olacak? Nasıl? Yani bu doktorlar ya da bu okuyanlar nasıl olacak bilmiyoruz.
Şu anda da görülüyor zaten. İnsanlar Bitlis'ten gelen var, Adıyaman'dan gelemeyenler var. Oradaki insanlar şu anda içeride de şahit oldum zaten. Depremzedeler var yani. İnsanlar eşyalarını almak için kilitler kırılıyor şu anda. Bir saat beklemeniz lazım diyor. Kilit kırılacak şeyler yetişmiyor. Çok büyük mağduriyetler yaşanıyor, yaşıyoruz.
Prefabrik de kurabilirlerdi. Arazi bol. Adam sarayını açsın, öğrencileri ağırlasın yani. Konuşacaksak hepsini konuşabiliriz de. Yok ki balık baştan kokmuş zaten. Yani daha bu saatten sonra bunlar bize tuhaf gelmiyor.
Zaten Covid sürecinde karantina, herkes evindeyken hepimiz okullarımızdan uzakta kaldık. Birçoğumuz ilk senemizi uzaktan okumak zorunda kaldık. Sosyalleşemedik. Bunu tekrardan elimizden aldılar. Yani devletin tabii ki de birçok imkanı var. Misafirhaneleri var, yine dediğimiz gibi oteller var. Gönüllü olarak açılan birçok da otel var. Daha bir sürü imkanları var. Ordu evleri vesaire. Yani neden üniversiteler, neden yurtlar ve ilk tercih edilen neden bunlar? Bunu gençlerin, hatta yetişkinlerin, birçok insanın düşünmesi gerek. Bunu yapmamalılardı.